Ne kadar erken yaşta yabancı dil öğrenirsek o kadar iyi midir acaba?
Küçük çocuklar daha kolay öğreniyorlar. Yani yaş küçüldükçe daha doğal ortamında birinci dil daha şekillenmemiş oluyor çünkü tam olarak. Onunla birlikte her iki dil aynı anda çocuğun beyninde şekillenmesi daha kolay oluyor. Göre iki tür hafıza türünden bahsetmek lazım aslında. Bir procedural memory dediğimiz e, prosedürel e, hafıza var. Bir de deklaratif hafıza var. Deklaratif hafıza daha çok böyle e, aklımızda tutmamız gereken ezberlenmiş bilgiler gibi düşünebiliriz. Mesela tarih bilgisi deklaratif hafızayla öğrenilecek bir şeydir. Veya matematikte deklaratif hafızayla öğreneceğiniz şeyler vardır. Ezberlemeniz gereken, bilmeniz gereken, aklınızda tutmanız gereken şeyler vardır.
Formül gibi.
Evet, ama prosedürel e, bilgiler otomatikleşmiş bilgilerdir. Artık çok düşünmeden, sizi e, hafıza anlamında yormadan otomatiğe döktüğünüz çalışmalardır.
Araba kullanmak gibi.
Araba kullanmak gibi. Çocuklar için de dil öğreniminde aslında benzer bir durum var. Daha erken yaşta başlamaları demek, o dili otomatikleştirmeleri için daha fazla fırsatları var demek. Birinci dilleri de özellikle henüz şekillenmemişse iki dil aynı anda şekillenmesi daha kolay gerçekleşiyor diyebiliriz.